Başlama abi.
Başlama daha hiçbir şey konuşmadım.
Şeyleri abi.
Hocam bir dakika. E, yönetmenin işine karışılmaz.
Sorular.
Allah Allah.
Tamam kardeşim sıkıntı yok.
Soruları
Oğlum çalışmadan gel. Öyle düşün.
daha soru
Doğal yapacağız bu işi. Şirketlerden öncesinde
Berkay Bey sizi bir kendinize güvensiz gördüm ama. Hala bir fotoğraf alalım sizden.
astronotun arkasında diyorsun. Süper eline sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Buraları keseceğiz.
Dönme.
Evet dönmek yasak.
Kablonu sakla.
sıkıntı yok tamam.
Kablonu sakla kardeşim. Ya üçlü priz takmış gibi geziyor.
Sen biraz bir şey...
Bu arada ben de bu varken rahat edemedim yanımda ya. Tamam.
Şarkıcı olsan ne yapacaksın oğlum öyle düşün. <laughs> Olaylara bu açıdan bak yani. Gece geliyor biz bu konuda destek veriyoruz.
Ya arkadaşlar biz yemek de yapıyoruz. Götürüyoruz servis falan. Yani herkese merhaba.
Kesinlikle. Herkese merhabalar. Burada bir şey söyleyeceğim. Şu an bizden başka hiç kimse yok değil mi?
Ben hiç şey yapamadım ya. Bir giremedim anlamadım.
Niye giremedin sen de? Niye? Karnın mı aç?
Bilmiyorum bir duralım. Bir şey yapamadım yani ciddi şey olamadım.
BiKonuşalım etkinliğimizin 3. bölümü. İkiniz de hoş geldiniz. 3, 2, 1 kayıt sizdeyiz arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Uğur arkada bir konuşalım diye bir bölüm başlangıcı yaptı ama şimdi iki bölüm izlemişken bir konuşalım etkinliğine niye geldik? Ufakça ben hemen bir açıklıyorum.
Neden güncelleme yaptık?
Neden güncelleme yaptık? Normalde BI Talks diye başlamıştık. Formatımızın ismine bir konuşalım olarak karar verdik. Artık bir konuşalım etkinliğiyle karşınızda olacağız. Ama tek bir farkla yanımızda Mete hocamız var.
Tek bir farklı.
Yılların
Eskiteme diye.
yılların eskitemediği BI'cımız. E, yazılım geliştirme tecrübesi olan zamanın DB admini şu anda bizim iş analitikleri ekibimizde senior pozisyonda çalışan aynen her zaman yanımızda olan her sıkıştığımız konuda karşısına çıktığımız Mete hocamızla birlikteyiz.
Gökkuşağı gibi bir CV'ye sahibim ona göre.
Birhan'a bugün <laughs> bir an bizden evet aynen öyle.
Müsaade ettik. Bu hafta yoğun geçti bir hanım günü.
Ben tabii her zamanki gibi koltuğumda olacağım. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Berkay'cığım nasılsın?
Teşekkür ediyorum.
Bugün ne konuşacağız Berkay?
Bugün ne konuşacağız?
Bugün izleyicilerimize ne gibi faydalar sağlayacağız senden bir dinleyelim. Ben de elimden geldiğince cevaplayayım senin için.
Bugün aslında seni bugün aslında seni yakalamışken arka tarafta da e, bizlerden soruları merak eden arkadaşlar için sana soracağım 2-3 güzel soru var. E, ben buradayım. Uğur'cum her zaman arkamızda, yanımızda.
Yönetmenimiz.
E, sen de buradayken e, ilk önce haftan nasıldı onu sorarak başlayalım.
Hafta yoğundu. Zaten çalışma tempomuz e, pick-up olarak çok hani e, yüksek tempoda çalışıyoruz biliyorsun. Hepimiz dedike çalışıyoruz. E ben sizin haricinizde daha parçalı çalışıyorum tabii. E, o yüzden de elimizden geldiğince <laughs> boşlukları doldurmaya çalışıyoruz.
Bilmiyoruz tabii. <laughs> Peki.
Yani yoğun bir haftaydı.
Yoğun bir haftaydı.
Ama bir konuşalım için enerjimi özel sakladım.
Benim haftam nasıldı sormayacaksın galiba.
Senin haftan belli. Neden belli? Sen zaten yoğun bir insansın. Çok yoğunsun.
Doğru, doğru yoğun.
Hiç boşluğun yok.
Ee, o yüzden yani senin bildiğim için yakından ama genel olarak sormuş olayım. En azından izleyicilerimize ne iş yaptığımızı da aslında birazcık paylaşıyor olalım.
Tabii biz biz normalde aslında geçen bölümlerde bahsettiğimiz gibi iş analitikleri ekibi olarak e, danışmanlar, e, geliştiriciler olarak 4 kişiyiz.
Hani PeakUp olarak neler yapıyoruz birazcık onu da paylaşmış olalım.
E, rapor geliştirme konusunda 4 danışman olarak çalışıyoruz.
Doğru.
Mete Hocam e, çeşitli firmalara danışmanlık veriyor. Biz çeşitli firmalara danışmanlık veriyoruz. Bu hafta aslında benim nasıl geçtiğinden biraz bahsedeceksem her hafta yayınladığımız blog yazılarımız var. E, bu hafta onlardan birini canlıya çıkıyor olduk.
Doğru.
PeakUp'ın sitesinde Uğur orada bir link vesaire bir şey atar. PeakUp'ın sitesinden bloglarımıza ulaşabilirsiniz. Orada her hafta yayınladığımız güncel içeriklerimiz var. Onun dışında sektöründe öncü firmalara danışmanlık vermeye devam ediyoruz.
Hatta bu konuya değinmişken şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Power BI'yi sadece kullanmakla kalmıyoruz ya da desteğini vermekle de kalmıyoruz. Ne yapıyoruz? Güncellemeleri yakından takip ediyoruz. Hani hem bunu blog yazılarımıza işte müşterilerimizle, bizi takip eden insanlarla paylaşıyoruz.
Doğru.
Hem de kurumlarda yaptığımız işlerde bunu da aktif olarak kullanıyoruz. Ya bu çok kritik bir konu. Neden? Geçen haftaki işte hani konuşmalarımızda da söylediniz siz. Power BI her hafta kendini güncelleyen bir yapıya sahip. O yüzden e, herkesin bunu aktif olarak takip ediyor olması lazım. Çünkü her, her ay güzel bir güncelleme geliyor. O yüzden bu da kritik konu altını çizeyim istedim.
Peki ben sorularıma başlıyorum Mete Hoca'yı bulmuşken.
Tamam, sendeyiz Berkay.
Şöyle sorabiliriz. Hocam Power BI aslında şu an sektörün öncü iş zekası tool'u diyebiliriz.
Hat, doğru.
Baktığımız zaman zirvede yer alıyor.
Hatta bugün konuştuğumuz bir konu da vardı biliyorsun.
Peki
Ee, en son yapılan araştırmada şu an Power BI e, BI'da hani BI tool arasında lider vaziyette.
Power BI bu kadar zirvedeyse hangi veri kaynaklarına bağlanabiliyor? Ölçütleri nedir? E, sayı olarak vermek gerekirse kaç plus veri tabanına bağlanabiliyor ya da veri kaynağına diyebiliriz.
Şöyle söyleyeyim. Şu an Power BI dediğimiz tool, araç yüzden fazla konnektörle direkt bağlantı yapabiliyor. E bunun içerisinde Relational Database'in hepsi var. İşte SQL'dir, MySQL'dir, PostgreSQL'dir, Oracle'dır, SAP'nin direkt HANA'sına bağlanıyor, Business Warehouse'una bağlanabiliyor. Bunlar aklıma ilk gelenler ve yani kullanıcılarımızın da bildiği seviyeden gireyim istiyorum aslında.
Hı hı.
Hani o tondan anlatmak istiyorum. Ama bunun haricinde çok custom konnektörü var. Yani bağlanmadığı hiçbir şey yok. Hani Power BI'nin bağlanma problemi yok. Yani o anlamda e, şunu söyleyebilirim. Tüm verilere, tüm veri kaynaklarına bağlanabilirsiniz. Power BI'de öyle bir sınır yok.
Anladım.
Bağlanamadığım dediği bir veri kaynağı yok yani.
Peki soru soruyu doğuruyorken şöyle bir şey sorayım. Şimdi e, zaten ilgili arkadaşlar bizi takip ediyorken şunu biliyorlardır.
Kesinlikle.
Microsoft'un da SAP'nin de e, çeşitli araçlarında aslında kendilerine ait görselleştirme ürünleri var.
Doğru.
Biz neden o görselleştirme ürünlerinden daha ileride bir konumda Power BI'yi görüyoruz?
Bunun aslında hem basit cevabı hem karmaşık cevabı var. Basit olarak söylemek gerekirse Power BI e, hem maliyet anlamında çok daha uygun hem de Microsoft'un diğer e, işte tool'larıyla, diğer veri kaynakları çok daha senkron, çok daha böyle native bir yapıda e, bağlandığı için bir kere hani kullanıcıya kolaylık sağlıyor en başında. Bu yüzden bir kere kendini bir sıfır öne geçiriyor. İkincisi kullanımı çok kolay. Yani bugün sıfır bir kullanıcı bile sürükle bırakla her şeyi yapabiliyor. E, bunun yanında e, interaktivitesi çok daha gelişmiş diğer BI tool'larına göre. Yani bu yüzden zaten şu an sektörün e, öncüsü olarak devam ediyor hayatına. Neden Power BI kullanmayın dediğinizde karşınıza bin tane madde çıkabilir. O yüzden e, BI, Power BI konusunda e, hiç de mütevazı olamayız. İstesek de olamayız çünkü zaten lider.
Lider bir Power BI elimizdeyken çok da
Kesinlikle. Neden kullanmayalım?
güzel. <laughs> Güzel. Neden kullanmayalım güzel.
Şöyle söyleyeyim. Power BI neden iyi?
Neden neyi anlamadım.
Çünkü rakipleri çok kötü.
Neden? Ben o, o an bir şey oldum.
O yüzden çok iyi.
Kaldım bir. Senin sormak istediğin bir şey varsa konuyla ilgili.
Şöyle söyleyeyim. Sen mesela günlük hayatında Power BI'de evet iş yapıyorsun. En çok kullandığın şeyler neler mesela? Evet DAX yazıyorsun, görselleştirme yapıyorsun ama mesela Power Query tarafında neler yapıyorsun? Bu da çok kritik bir şey aslında bizim için.
Yani biz Power Query tarafında tabii verimiz bizim istediğimiz şekilde çok fazla gelmiyor tabii ki. Manipüle etmemiz çok önemli bu konuda.
Kesinlikle. Temiz data gelmiyor bize.
Kesinlikle. Yani Excel'i de Power BI'ye bağlıyor olsanız, SQL'i de doğrudan Power BI'ye bağlıyor olsanız, farklı veri kaynaklarını sürekli bağlıyor da olsanız muhakkak e, verinizi manipüle etmek zorunda kalıyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle. Peki bunun sebebi ne?
E, bunun sebebi
Kurumlarımızda data warehouse yapısı yok.
yanımızda bir tane DWH konusunda uzman bir arkadaş olduğu için çok da fazla
Aradığımız kan bulundu.
Kesinlikle.
kesinlikle. Burada e, şimdi şöyle bir şey de var hocam. Biz evet kurumlarımıza danışmanlık veriyoruz ama DWH'ı kurulu firmalara da danışmanlık veriyoruz aslında.
Doğru. Evet. Evet. O zaman işimiz kolaylaşıyor bazen.
Yanlış kurulmuş yanlış kurulmuş DWH'larla da aslında biz karşılaştığımız zaman bu sorun devam ediyor.
Yüzde yüz.
Çünkü bizim danışmanlık verdiğimiz firmalar sadece e, DWH'ı kurmuş, mükemmel kurmuş modunda olmuyorlar.
Kesinlikle haklısın.
Oraya da sürekli bir el atmak durumunda kalıyoruz.
Yüzde yüz.
Oradaki datayı düzelttikten sonra Power BI'ye de bir el atmak zorunda kalıyoruz. Yani burada aslında işi profesyonelin yaptığı ortamlar biraz Türkiye'de ne yazık ki az.
Ya kesinlikle kitabi bilgilerle bazı yapıları kuruyoruz.
E, bilinirlik konusunda.
Ee, Bu yüzden işte günümüz teknolojisinde, günümüz veri analizinde e, bu ihtiyacımızı da karşılamıyor. Karşılamadığımız için zaten biz kurumlarımıza bu konuda destek olmaya çalışıyoruz. Yani bizim de dinamizmimizin aslında amacı da bu. Hatta hani biz kendi içimizde de e, ekip olarak iş zekası ekibi diye geçmiyoruz. İş analitikleri ekibi diye geçiyoruz. Çünkü biz sadece Power BI danışmanlığı yapmıyoruz. Ya da Power BI'de görselleştirme yapmıyoruz. Biz DWH yapısını da kuruyoruz. Aradaki işte e, ETL süreçlerini yönetiyoruz. Üzerine de işte sunum katmanı olarak da Power BI kullanıyoruz. Aslında Power BI burada e, zurnanın son deliği.
Hı hı.
Yani arkadaşlar biz yemek de yapıyoruz.
Yeri geliyor biz bu konuda destek veriyoruz.
Yemeği yaptıktan sonra sunuyoruz, götürüyoruz, servis falan.
Sunuyoruz da.
Yani yapıyoruz.
Kesinlikle. Ve bunun sonucunda da müşteri memnuniyetini sağlıyoruz.
Doğru.
Yani o yüzden zaten çalıştığımız kurumun hepsi hani belli bir segmentin üstünde.
Doğru. Bence e, aydınlatıcı, keyifli bilgiler aldık diye düşünüyorum. E, hocam tabii.
O zaman şöyle bir şey yaparız Berkay. Madem DVH dedik, bir dahaki haftaya DVH konuşalım.
Bir dahaki hafta hem biraz DVH konuşalım.
Kesinlikle.
Ben biraz da aslında çok bilinen, e, bilinmesi gereken, bilinen yanlışlardan bahsedeceğim aslında. Bilinen, bilinmesi gereken, bilinen yanlış.
Kesinlikle bizim zaten en büyük problemimiz o.
Çok biraz şey oldu cümle.
Doğru bildiğimiz yanlışlar.
Kesinlikle doğru bildiğimiz yanlışlar konusunda ben lisanslamanın yanlış bilindiğini çok düşünüyorum.
Kesinlikle bu konuda danışman firmalar bile zayıf.
Burada kesinlikle burada biz PeakUp olarak zaten farklarımızdan birinin de bu olduğunu çok fazla düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Müşteriye doğru lisanslama maliyetini çıkartmak ve müşteriyi e, doğru konumlandırmak bizim aslında farklarımızdan bir tanesi.
Zaten danışman olarak bizim dediğim gibi verdiğimiz hizmet sadece teknik danışmanlık da değil. Bunun maliyet çalışmasını da yapıyoruz. Yani e, kurum çok büyük diye işte en üst paketten bir lisanslama modeliyle müşteriye gitmiyoruz. Diyoruz ki analizini yapıyoruz öncesinde. Yaptıktan sonra diyoruz ki sizin ihtiyacınız olan bu. Şu maliyetlerde çalışalım. Hani bizim amacımız da bu. Biz dediğin gibi senin çok güzel bir noktaya değindin. Lisanslama optimizasyonu da yapıyoruz. Çünkü Power BI dediğin şeyi herkes kullanıyor.
Evet bunları bunları konuşuyor olacağız.
Bu da önemli bir konu.
Öyle birini getirmişim ki haftaya kesin. <laughs> Kesin Mete Hoca ile haftaya bir bölüm daha var diye düşünüyorum.
DVH konuşacağız. Hem DVH hem lisanslama konuşalım.
Arkadaşlar ben sizin yerinize kapatma cümlesine giriş yapayım.
Tamam.
Uğur'cum.
BiKonuşalım etkinliğimizin YouTube'daki 3. bölümünü çektik sizler için. İyi akşamlar, görüşmek dileğiyle bir dahaki bölüme.
İyi akşamlar Uğur'cum. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.